Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ne yapılıyor?
Bugün Asya yanımızda.
Asya bize mi geliyor?
Evet arkadaşlar.
Ha. Evet, Asya ile Mira şimdi eve gidiyorlar. Evde oyunlar. Bakalım bizi neler bekliyor ha?
Anne, Haktan'la yaptığımız gibi, çektiğimiz gibi
Efendim? Ne yaptık Haktan'la? Oyunlar oynadık.
biraz bize hediye verecek misin?
Ha, bilmem ki. Hediye var mı evde?
Ver.
<laughs>
Ver lütfen.
E bakalım varsa veririm tabii. Değil mi? Varsa veririm.
Koca kafalar. Atın benim koca kafa. Minik kafalar.
Oturuyoruz şimdi. Kemerler takılıyor. Herkes kemerini taksın.
Takıyorum.
Yola başladık artık.
Çantamızı ortaya alalım.
Çıktık yola. Çantalar ortaya, kemerler bele.
Takılı. Kemerler takılı.
Kemerler takılı.
Astronotun da kemeri takılı. Bu ne?
Takın. Onlar uyku yastıkları.
Bu ne?
Uyku yastığı. Evet.
Anne.
Astronotun orada Mira. Ben bugün Mira'nın dersine girdim.
Arkadaşlar bugün ne oldu söyleyeyim, bugün ne oldu söyleyeyim, bugün ne oldu söyleyeyim mi?
Ne yaptık? Söyle bakayım. Söyle.
Bu, bugün annem okula geldi ve bize müzik dinletti. Müzik kulaklıkla, müzikler bozuktu. Onlar düzgün söylemeye çalıştı.
Evet. Evet.
Çok komikti ben.
Bugün veli etkinliği vardı.
Ben söyle mesela şöyle. Kırmızı balık gölde kıv kıv kıvır yüzüyor.
Balık. <laughs> Nasıldı Asya?
Yüzüyor balıkçı Hasan.
Ha?
Ben söyleyemedim arkadaşlar.
Söyleyemedim.
Ben de hiç söyleyemedim.
Hiç bana görmeyin buradayım.
Kırmızı balık gölde, kırmızı balık kaçırdı, kırmızı balık kaçırdı, kırmızı balık kaçırdı.
Evet, şimdi eve gidiyoruz. Bakalım evde bizi ne bekliyor?
Evet. <laughs> Ne bekliyor?
<laughs> Yakalandınız. Yakalandınız.
Aa, kedi düştü.
Ne yapıyordunuz bakayım?
Sen ne yapacağımı biliyorsun değil mi?
Ne yapacaksın?
Ay ben bir şey yapıyorum.
Meyve suyu. Ne yapacağım? Nasıl yapacağımı biliyorsundur.
Meyve suyu. Mutfağı mı kullanacağım?
Yaptığımız şeylerden.
Baharatlı.
Ne yapacaksınız Asya?
Bugün Miray'la şey buradaki fırında oyun oynayacağız.
Meyve.
Mutfakta.
Evet.
Ay ben bu mutfağı çok seviyorum. Hı, süper.
Bakın böyle dönüyor.
Evet. O zaman
Meyve suyu şimdi.
Ay korktum.
yakalayabilirsek.
Meyve suyu tozu. Bu meyve suyu tozu.
Huu. Meyve suyu tozu. O benim zerdeçalım, zerdeçalım.
Meyve.
Zerdeçalım hep deneylere kurban gidiyor.
Ben de Mira'ya yani.
Meyve suyu mu yapıyorsunuz? Ben de yemek yapıyordum ama.
Onunla değil, onunla değil, onunla değil.
Neyle? Bunu sanırım.
Ne doğru.
Bunu mu?
O mikser ne karıştıracaksın? Ha, meyve suyu şeyde yapıyor. Çay makinesi var ya. Çay makinesinde yapıyor Mira bunları. Böyle bir değişik bir çay yapıyor.
Mama yapacağız biz mama.
Onunla da mama yapabilirsiniz. Kime yapacak?
Abla mama.
Kediye mi?
Bebeğimize.
Hı?
Bebeğimize.
Hmm. Benim annemin...
Meyve suyu hazır.
Tamam anne.
Meyve suyu hazırmış, koş.
Bırak onu, bırak onu, bırak onu. Bırak.
Dikkat.
Gel, gel, gel.
Ben
Bak açık ağzı akıyor. Başladı akmaya. Hı?
Basma, basma, basma.
Basınca duruyor.
Olmadı, basma. Tam, tam demlenmedi, basma.
O zaman siz evcilik oynayın bence.
Ama
Mira, bardakların nerede?
yapma, yapma. Tamam.
Bardakların nerede?
Bak.
Anne ben kardeşimi getireyim mi?
Getirmene gerek yok.
Kardeşini mi getiriyormuş? Hadi bakalım.
Git, git.
Kardeşiniz bu mu?
Koyun, koy.
Nereye koy? Oraya koymayacağım. Önce karıştırıp sonra koyacağım.
Mama yapacağız.
Tamam. Tamam yapın. Ben karı bana sormayın.
Bir kap, bir kap, kap. Mira'nın saçlarını açacağım.
Yapma.
<laughs>
Aman dolanır valla <laughs> saçlarına.
Şimdi dur, karıştırma daha içine başka bir koymadım.
Ne maması yapılıyor? Ah Zerde. Hayır içine. <laughs>
Tamam yeter.
Dur, başka bir şeyler koyacağım.
Biz bebe kardeşimle şimdi yemek yapıyoruz değil mi anne?
Vanilya tozu.
Açamıyorum.
Vanilya tozu.
Tamam yeter.
Bitirdim.
Karıştırayım mı?
Aa.
Ne yapayım?
İyice oturtalım onun kapağını.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Aa, dur ben basacağım.
Dur birazcık olsun da sonra sana veririm.
Dur ben ben.
Bak zerdeçal az gelmiş olabilir.
Niye?
Zerdeçal çok az olmuş anne.
Bence yeterli. Yemez sonra acı olur.
Zerdeçal çok az olmuş.
Ben yapayım sen oyna.
Sen bebeği öyle ayaklarından falan gıdıkla. Sen bebeği öyle. Dur bakayım sonra sen. Şeker şeker şeker.
Şimdi ver.
Şimdi sen. Sen şimdi. Yedirelim. Yiyece bakalım. Hadi koy koy. Şimdi ben yedireyim bakalım. Ay ye mama, niye mama? Mamala. Mamala dur. Sıra, sıra bende.
Dur. Anneme çocuk. Bakar mısın? Emir hadi şimdi ben de sıra.
Ay boğulacak çocuk.
Ya ikimiz birlikte yedirmeyelim ama.
Bo.
Ah ne pis yedirdiniz, ne pis. Her tarafı mahvettiler. Nasıl bebek beslemek bu? Ah ah, kustu kustu.
Ama Asya sürekli döküyorsun.
Kustu. Zorla yemek yedirdiler, zorla.
Zorla yemiyoruz. He ge ge ge.
Zorla.
Zorla yedirmiyoruz. Sen zorla yediriyorsun anneciğim çocuğa.
Vallahi hiç zorla yedirmiyorum. Siz zorla yedirdiniz. Bak kustu çocuk artık, kustu.
Kusmadı kusmadı. Sen yedirirsen.
Tuvaletini de yaptı yani.
Oraya sen.
İşte kakasını yaptı. Bu kadar yedirirseniz yapar tabii.
Öf. Ay sana ay.
Evet. Evet, bu bebeğin şimdi bir altını da temizlemeniz lazım.
I.
Yani çok kötü, çok komikti ama üstüne geldi.
Temizliyoruz.
Üstü, başı yemek olmuş. Silin bakalım. Şimdi temizleme vakti.
Şimdi altına kremini sürelim bari. Ben hemen krem getiriyorum.
Temizlendi mi ağzı burnu çocuğun? Uyuya mı kaldı? Ne oldu? Ha? Uyuya mı kaldı bebiso?
Ye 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 ye. Kremini de sürelim.
Uyudu bence.
Kremimi ben sürebilir miyim?
Krem mi sürüyoruz?
Ben sürebilir miyim? Yarısını sen
İkiniz de sürün bence. Ayaklarına da sürebilirsiniz masaj.
Sürelim, dur dur.
Değil mi?
Şöyle bir süreyim ben.
bana da
Oh, oldu canım.
Bu işleri mutfakta yaptınız ya. Ne pissiniz. Mutfakta bebeğin altı mı değişir?
Değişir.
Nasıl değişir?
Ama bu oyuncak arkadaşlar.
Ha? Olsun. Bebeğin altı hiç mutfakta değişir mi ya? Kremler sürdüler bebeğe mutfakta. Yemek yapıyordum ben bir kere. Bak yemeğim yarım kaldı burada. Ha? <laughs>
Olsun, yediririz onu.
Uykum.
Benim bu sizin yemeğiniz, sizin. Ben ne yedireceğim size? Geldiniz mutfağın ortasına bebek altı değiştiriyorlar bunlar.
Ne bu? Dur yeter ya. İkinciler sürmeyelim yeter.
Başka oyun bulalım mı size?
Hayır.
He?
Tavşanız, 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 tavşanız.
Bu ne? Dolaptan bunlar mı bulundu giyildi?
Evet.
Evet.
Şimdi pijama partisi yapacağız.
Aa, odayı görmek istiyorum. Oda nasıl peki?
İyi.
İyi halde mi? İyi durumda mı?
Pijama partisi yapacağız.
Okey, tamam.
Hadi pijama partisi başlıyor. Gel Asya.
Bu pijama mı peki? <laughs>
Olsun. Mısın?
Bu karanlıkta pijama partisiymiş.
Perdeleri kapatır mısın?
Perdeniz mi var? Daha karanlık olmaz, yeter bu kadar bence.
Olur.
Bence bu kadar iyi.
Pijama partisi. Dağıtılan yerler toplanacak. <laughs> Eğlenirken yarıda bunları söylemek lazım ki toplansın her yer sonra. Değil mi? Hemen buradaki UmiKids logosunu tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ya da hemen buradaki pencereleri tıklayarak buradaki videoları izleyebilirsiniz. Hem de bunu bütün telefonlar ve tabletlerde yapabilirsiniz. E o zaman iyi seyirler.